Bugün sizlerle birlikte ben de Ta evin içinde survivor oynayacağız. Ben Ta kırmızı takım, ben mavi takım olacağım. Değil mi Ta?
Evet.
Arkadaşlar parkuru hemen anlatıyorum. İki tur koşacağız şuradan şuraya. Ondan sonra şuradan şuraya elimizi yapacağız. Ondan sonra şuraya böyle yaslanarak geçeceğiz ya şu büyük minder gibi şeye. Ondan sonra buradan eğileceğiz halıdan. Koşacağız koşacağız, eğileceğiz eğileceğiz. Kalkacağız. Ondan sonra şunun üstünden düşersen başa dönersin. Şöyle gideceksiniz. Topu alacaksın, şuraya koyacaksın. Şu yastığı alıp da oraya koyacaksın arkadaşlar. Topu alıp en baş iki tane başarılı atış yapan şuraya koyan kazanır. Ödülse ne?
Pasta.
Zaman akar gider. Pasta. Ta'nın yüz ifadesine bakın. <laughs> İlk önce Ta'yla başlıyoruz. Söz tutacağız. Siz de benimle birlikte. Ta yine geçebilirsin. Taha başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, başladım. 9, 10, 11, 12, 13, başladım. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, tamamdır. 24, 25, yastık koy. 26, 27, hayır yastık yastık.
Dur ilk önce bunu.
28, 29, 30. Şimdi ne kaldı? 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, biraz daha kana gel. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, tabi bir tane kaldı. 51, 52, 53, tabi arkadaşlar. 1, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 1, 2, 3, 4, 5, sakin at. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yavaş at, seri at, hızlı at. 19, 20, biraz daha aynısı. 20, 22, az kaldı sen. 22, 23, sayamıyor, 24 arasında durdu. 25, 27, 28, 29, Biraz daha yüksek atarsa 30. Biraz daha yüksek yavaş. 30, 31, 32, 33, ortaya 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Haydi buna sayalım. Sayalım tamam sen kazan. 44. 1 dakika 44 saat. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Hayır abi, atacağım olursa bitecek.
Taha kazandı orada durdu diye Taha kazandı Taha. Sırada ben arkadaşlar. Bakalım ben kaç saatte yapacağım.
Aa bak ne olmuş. Bak. Bak kan akmış. Bak kan akmış. Bak kan akmış. Bak abi. Kan akmış.
Kamera arkasındayız şu an. Şu an parkur yapıyorlar hazır ekibimiz. Dicle öyle evet. Oldu. Tamamdır. Sıra Taha çekecek, ben yapacağım. Taha buyur. Merhaba arkadaşlar. Sıra
Ben şey dedim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde abimle ben Survivor oynuyoruz şimdi.
şimdi başlayalım.
Anlatayım parkur. Anlatayım.
Taha aslında ben anlatmıştım. Sana ben yapıyorum.
Tamam. Başlasın. Mehmet ne yapıyor acaba? Mehmet kazanacak mı? Yeni masadan. Yeter. İyi gidiyor.
1. Yes!